Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldin.
Bugün Giant Simulator çekeceğiz. Ne yapıyoruz kanka bunda?
Böyle en başta level 0 diye başlıyoruz. Sonra level'a atlıyoruz.
Evet.
Böyle basıyoruz mouse'u. Böyle elimizdeki silah hareket ediyor. Sonra level atlayınca büyüyoruz. Sonra büyüyünce de marketten kutu alabiliyoruz. Onlarla da kostümler ve silah, daha çok veren silahlar alabiliyoruz.
Helal. Bu sen baltayı saldıkça puan kazanıyorsun ve o puanlarla sonra büyüyor musun?
Evet ama burada büyümüyor. Çünkü buraya büyük bir şekilde giremiyorsun.
Anladım. Zaten Giant dev demek biliyorsun. Giant diye okunuyor.
Baksana.
Bakıyorum.
Dur şimdi büyüyecek.
Senin de tipin bayağı değişik bir şey ya. Bu ne? İskeletor musun kanka?
Dur niye büyümedim ben?
Ne bileyim ben.
Ne? Neyse. Heh, büyüdüm.
Aha.
Kocaman dev oldum.
Vallahi.
Sen bana mı sataşıyorsun?
Oo.
Ha, ha, ha. Seni havadayken öldürürüm.
Sen mi öldürdün? Vallahi ben anlamadım kim öldü ha.
Evet ben o.
Çok yakındı vallahi. Başka ne yapıyor bunda? Şunlar ne? XP'ler?
Evet bunlar bize şey elimizde böyle yapabiliyoruz ya, bunları da alarak öyle oluyor.
Anladım.
703 30 tane veriyor.
Evet. Bayağıdır da video çekmiyorduk değil mi Anıl?
Hı hı.
Tabii şimdi okullar başladı, iş falan filan derken zaman ayıramadık arkadaşlar. Şimdi yeni videomuzda karşınızdayız. Ne yapıyorsun kanka burada şimdi?
Bak pet de alabiliyoruz. Benim bir tane petim var. İlk petten açtım 5000'e.
Petinin de tipine bak, Allah'ını seviyorsan. O nasıl pet?
İlk kutumdan 100 en nadiri çıktı petlerden, biliyor musun? İlk kutumdan.
Yani şey aslında normalde çıkmayan ama sana mı çıktı senin şansına?
Evet %10 şansla çıkıyor.
Helal.
Çok zor çıkıyor bunlar.
Ne yapıyorsun şimdi, geziyoruz mu? Orada ileride şelale de var.
Aa bak şey var.
Aha, maç mı?
Maça girdim. Bir de şurada görevi yapabiliyoruz. İki tane kişi öldürmemiz gerekiyormuş arenada.
Az önce bir kişi öldürdün galiba değil mi? Ha, o arenada öldüreceğim, pardon.
Evet.
Oha.
O.
Oha. Bunlar senin rakipler mi? Buradaki herkes rakip mi?
Evet herkes rakip.
Onun üstüne yürüyebiliyor mu? Aha geldi, bak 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 bak.
Gel. Oy canım çok gitti.
Vallahi adam güçlüymüş ha Kanal.
Kaç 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 kaç.
Vallahi o seni patates edecek Anıl. <laughs> Nereye kadar kaçacaksın ki?
Kaçın kaçın, adam iki peti var.
Güm.
Öldüm.
<laughs> Anıl ikinci oldu.
200 para verdi.
Gene bile ikinci oldun ha Anıl, iyiymiş.
Kocamanım değil mi?
Evet.
Bir de bunun 200 level falan olunca kocaman dağların boyuna geliyoruz.
Doğru.
Kocaman oluyoruz yani.
Anıl, kamerada kendimi gördüm de sakallarım uzamış ha.
Saçın da çok...
Saçım da uzamış.
Ben kelim.
Sen kel kafa, ben de uzun saçlı. Ya sakallarım dedim.
<laughs> Ay çok kaşınıyorum, kaşınıyor, yapma. Şu ikisi. Bak merhaba. Seni bunu öldüreyim.
Öldür gitsin.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Tipe bak.
Utanmıyor musun? Utanmıyor musun karşımda?
Kaçıyor senden değil mi? Ama
Biliyor musun? Bu kılıçları da mesela bunu level 13 olunca alabiliyoruz bu kılıcı.
sen level kaçsın şu an?
Göremiyorum ki, kamera var.
Ha, kamerada.
Biz varız.
<laughs> Görüntümüzün altında mı kaldın?
Önde biz varız kamera. Evet diye.
Ama bundan yüksek 13 level aldın ya. Bunu 15 level'a alınacak şeyler de var. Onlar bu kılıçtan daha kötü biliyor musun?
Allah Allah.
Anlamadım.
Ters mi yapmışlar?
Bir de üstümüzde zırh da bizim canımızı arttırabiliyor.
Zırhın bayağı şekil ama ha.
Evet.
Tipin de bir acayip zaten.
Baksana.
Vallahi yolda görsem kaçarım yani, ne yalan.
Merhaba.
Bundan nasıl kaçmayayım, şuna bak, Allah'ını peygamberi seviyorsun.
<laughs> Her yerinde iskalatör kafası var.
Evet, başka maç yok mu? Hadi bir maça daha katılalım.
Dur biraz.
Davet mi geliyor onun için?
Bir şey, evet, yukarıdan gelir birazdan.
Yok mu başkaları ya, gidip dalalım mı?
Ben bir tane görev yapmak istiyorum ama benden çok güçlü var. Şeye bakalım. Benden sadece 3 küçük var.
Aa, onlar da bayağı küçük sanki.
Ben level 20'ymişim.
Level 20'sin. Adamın level'a bak, 329, daha da büyük var mı? O ne? 3
3007 mi?
Bize kardeş o kadar nasıl yapalım ya? 308 bin diyor kardeş. Bu da anında gidiyor.
O arana.
Aha.
Bak bastım. Bak burada da eskiden bu oyun biliyor musun varmış ama yeni bir halde var. Mağara şurada ya, buradaymış. Buraya yeni bir geçit varmış. Buradan geliniyormuş.
Hadi maça gidemiyoruz mu?
Birazdan gideriz. Petim de ne güzel uçuyor değil mi?
Evet.
<laughs> Heyecan.
Yani gidemiyoruz mu?
Dur sanırım sadece ben seçildim, anlamadım.
Bir tek sen mi varsın? Kendi kendine mi maç yapacaksın?
Korkuyorum.
Kardeş bir heyecan yaptın sen zaten. Niye sarıldık anlamadım. Korkuyorsun diye mi?
Korktum.
Neyse.
Biraz adam öldürelim.
Kimse yok ki, kimi öldüreceğiz ben anlamadım.
Dur şurada küçük bir adam.
Aha.
Küçük adam. Bir de arada sırada şurada bir tane portal var. Orada boss var oluyor bazen.
İki kişi mi var orada? Orada bir kişi daha mı var?
Bir kişi de şurada var.
Aha.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba deyip adamı öldüreceksin ha. Sen de bir değişiksin.
Merhaba. Selamun aleyküm. Adam çok yavaş koşuyor.
Zaten o bir karette gidecek zaten o.
Benim 10.000 koşmam var. Ama güçlüymüş ha.
Güçlüymüş ha.
Tekte gitmedi, güçlü.
Bu? Bu zayıf sanki.
Evet ama diğerinden daha güçlü.
Ana. Bu mu daha güçlü?
Evet.
Ama sen hepsinden güçlü müsün?
Ama benden daha büyükler var. Onlar daha...
Nerede onlar kardeş?
Bilmiyorum, sen mağaranın içine gelince küçülüyoruz ya. O sanırım. O şurada da biri var. İlk sen gel bakayım.
Evet. Gel buraya.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Öl, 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 öl.
Aha.
Öl.
Ve son. Şelale de varmış.
Şurada da biri var küçücük. Ama
Kardeş bu ne?
ilk başladığımızda da biz böyleymişiz. Çimenlerin boyunda.
Kardeş bu ne? Küçücük bir şey.
Çimenlerin boyundaymışız ilk başladığımızda oyun. Şurada bakın mağara ne?
Aynen. Gidelim bakalım, görelim.
Yeni yerler keşfetmek iyidir. Kardeş ayı çıkmasın bu? Ayı mağarası olmasın burası?
Keseriz.
Doğru.
Yeriz de güzel.
Bu ne, bitti mi? Bu kadar mı mağara?
Yokmuş. Ama sadece süs diye koymuş oyun yapımcısı.
Aa, bomboş bir mağaraymış. Geç şöyle etrafı bakalım baş.
Oyuna da tam güncelleme geldiğinde videosunu çekmişiz, biliyor musun?
Gir be hadi son bir maç bakalım.
Günlük ödüller gelmiş yeni olarak. Günlük ödül.
Gene mi bizden başka kimse yok?
Bilmiyorum ki, bakacağız.
Bakacağız bakalım. Ağaçları... Aha girdin.
Hoppa, level 21 olmuşum ben de.
Yürü be Anıl. Aha tiplere bak kardeş.
Merhaba. Dur şunlardan birini keseyim. Gel bakayım buraya.
Vur şuna ağzını burnuna be.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Kaçma, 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 kaçma.
Vur şuna, vur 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 vur.
Öl, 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 öl. Ölecek mi?
Vur şuna be. Oha, öbürküsü nerede?
Ölü. Öbürküsü neredesin?
Aha, senin canın ne kadar kaldı?
Merhaba. Çok az kaldı. Biraz kaçıp canımın dolmasını bekleyeceğim.
Bence de.
Yoksa ölebiliriz.
Evet. Aha geliyor, üstüne üstüne geliyor kardeş.
Hayır. Ama zaten görevi de tamamladık, biliyor musun?
Olsun ya, gene birisini öldürelim, dayak yemeyelim yani durduk yere. Ne kadar oldu canın?
Birinci çok.
Yarı yarıya dolmuş. Onun tam mı?
Tam evet. Kaçıyorum.
Az bir şey daha bekle bence, ondan sonra dal. Sen onu döversin değil mi?
Evet, dövebilirim.
Arkadaş bu ne?
Biraz kaçıyorum.
Alevli şelaleler var ya, bu ne ya?
Eskiden maçta böyle bir süre var. O süre bitince maç da bitiyormuş tamamen.
Anladım. Ben dal artık be. Tamam, neredeyse doldu canım.
Hoca gel. Oo.
O da güçlü mü?
O da büyük. Aa, normal boyumuza gelmişiz. Gel buraya.
Aha kaçıyor. Vur be.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Vur vur vur. Patlat patlat ağzını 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 ağzını.
Öldü. Birinci oldu.
Oley be Anıl ve gözlükleri.
300 para ver. İşte bu birinci.
Number one.
Bir tane şu görevi tamamlayalım. Görevi hemen yapalım. Nasıl?
Yapmışsın. Arenada iki kişi öldürmüşsün işte, öldürdün tamam.
Nereye basılıyor görevin bitmesi için?
Kendi kendine oluyor herhalde, ne bileyim.
Neyse.
Neyse boş ver.
Bitirelim.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.